Merhaba arkadaşlar, ben Umut'tan. Bugün sizlere Samsung Galaxy Note Edge'in teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Ekranla başlayalım. beş nokta yedi altı beş nokta altı inç ekranı var. Ekran çözünürlüğü bin dört yüz kırka iki bin beş yüz altmış iki H D, Super AMOLED, beş yüz yirmi dört P P I piksel yoğunluğu var. Ekran özellikleri çizilmeye dirençli cam, yüz altmış piksel kenar ekran, multitouch, Corning Gorilla Glass üç olmuş. dört olsa daha güzel olurdu. Kullanıcı arayüzü TouchWiz. Renk sayısı on altı milyon. Bataryası üç miliamper, konuşma süresi üç G on sekiz saat, Wi-Fi internet kullanımı on bir saat, internet kullanımı dört G dokuz saat, internet kullanımı üç G dokuz saat, video oynatma on iki saat, müzik oynatma altmış yedi saat, şarj micro U S B, batarya teknolojisi lityum iyon, değiştir batarya var, telefon arkası, arka tarafı, arka kapağı açılıyor. <clears throat> Snapdragon sekiz yüz beş Quad Core iki nokta yedi gigahertz'lık dört çekirdekli otuz iki bit işlemci kullanıyor. üç gigabayt RAM'i var. Hmm, dahili depolama otuz iki gigabayt, hafıza kart desteği altmış dört gigabayt. Bunun altmış dört gigabaytlık hafıza seçeneği var. yüz elli bir nokta üç milim, en seksen dört nokta dört milim, kalınlık sekiz nokta üç milim, ağırlık ise yüz yetmiş dört gram, beyaz siyah renk seçenekleri var. Kamera çözünürlüğü on altı megapiksel, kamera özellikleri B S I, coğrafi konum etiketleme, dijital görüntü sabitleyici, elle odaklama, gülümse kamera, H D R, optik görüntü sabitleyici, panora-, panorama, otomatik odaklama, pozlama selfie'si, seçimsel odaklama, sesli komut, yüz tanıma zamanlayıcı, L E D flash var. dört K videolar, Ultra H D dört K video çekebiliyor. Video kayıt özellikleri, optik görüntü sabitleme, sürekli otomatik odaklama, video ışığı, video kayıtta fotoğraf çekme, yavaş çekim, slow motion video. Ön kamera bin seksen p çekebilir. üç nokta yedi megapiksellik kamera, ön kamera. Geniş açılı panorama selfie, sesli komut, ön kamera özellikleri. Wi-Fi'ye geçersek sekiz yüz iki nokta on bir A B G N A C Dual Band, H T seksen MIMO, Wi-Fi Direct, Wi-Fi Hotspot, N F C var. Bluetooth özel versiyonu dört nokta bir. Kızılötesi var. Bunu kumanda olarak kullanabilirsiniz. Evet, navigasyon, A G P S, Beidou, GLONASS. Ağ bağlantı dört G'si var. dört G indirme yüz elli megabit saniye. Karşı yükleme elli megabit saniye. Suya dayanıklı, toza dayanıklı yok. Barometre, gesture, hall sensörü, eğim ölçer, Jiroskop, kalp hızı atış sensörü, pusula, R G B ışık sensörü, U V sensörü, yakınlık sensörü, parmak izi okuyucusu var. Ana ekran tuşunda ön. S A R değeri iki yüz kırk bir, bunu diyemeyeceğim. Evet, S A R değeri düşük ama ben söyleyemiyorum. Servis uygulama açıklıyorum. Action Memo, Air Command, E A N T Premium, Direct Pen Input, Input, Download Booster, bu indirmenizi hızlandırıyor. El hareket gesture algılama, Galaxy Gear uyumu, gelişmiş ses kaydedici, genişletebilir kenar ekran özellikleri, hızlı şarj, multi window, S-Beam, S-Health, S-Note, S-Pen, S-Planner, S-Watch, S-Samsung Quick Connect, Screen Mirroring, Screen Write, Smart Remote, Snap Note, Ultra Power Saving Mode, U S B iki sıfır, U S B M L, U S B iki sıfır, U S B Host, U S B Host, U S B Tethering, çift hat yok, SIM, micro SIM. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Galaxy Note Edge'in özelliklerinden bahsettim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı veya beğenmeyi ve beğenmemeyi özen gösterin.